Herkese merhaba arkadaşlar. Serinin ikinci videosu. Evet, şimdi modifiye, güzelleştirme aşamalarına başladık E60 ile birlikte. Şu an klimayı biraz kısayım, çok ses yapıyor. Fazla açmışız. Ne yapacağız? Şimdi Süleyman abime gidiyoruz. AFM, Amerikan Film Merkezi Süleyman abi. Gerçekten bu işte diğer videolarda da izlemişsinizdir. Bir numara araç kaplamada, cam filminde. Şimdi gidince işçiliğini de göreceksiniz zaten. Yani benim kefil olduğum, yani yapacağı her işçiliğe kefilim ben Süleyman abinin. O derece hassas ve o derece özenli işçiliği yapar. Bu araçta güzel, nadide bir araç olduğu için dedik bu araçta da Süleyman abimizin o güzel işçiliğini koruyalım. Biliyorsunuz arabamızda cam filmi bile yok. <laughs> Ben sormuştum, bari cam filmi yapsaydınız aracın orijinalliği bozulmasın demişlerdi. Yani cam filmi, APF plaka, bunlar yani klasik şeylerdir. Herkes genelde yapar bu tarz araçları. O bile daha ilk sıfırdan beri atılmamış, yapılmamış bu arabaya. Biz ilk yapacağız. Bakalım hangi modeli tercih edeceğiz? Hangi aynalı mı, normal mi? Onu şimdi gidip orada Süleyman abiyle konuşacağız. Şimdi Amerikan Film Merkezi Florya Şubesi'ne, Süleyman abinin dükkanına doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Amerikan Film Merkezi'ndeyiz. Şimdi şöyle bir film uygulandı. Süleyman abi deneme amaçlı şöyle bir şey gösterdi. Aynalı, bizim tarzımız bu zaten. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Aynalının en koyusu diye dedi. Bu şu an Süleyman abi Madico filmlerini kullanıyor. 120 yıllık bir Amerikan filmiymiş. Gerçekten de kendi alanında bayağı öncü, kaliteli işler yapan bir firma Madico. Süleyman abi de Amerikan Film Merkezi yani Madico'nun Türkiye distribütörlüğünü almış ve bu da bizim için gerçekten büyük bir gurur. Amerika'da çünkü 120 yıldır uygulanan, kalitesiyle ön planda olan bir markaymış. Bizim aracımıza da şu an onu uygulayacağız. Ben sayfalarını da bırakacağım şimdi. O sayfalardan da takip edebilirsiniz. Zaten Süleyman abinin iletişim bilgilerini sağda solda her yerde yazacağım. Şimdi ben buna karar kıldım. Şu gayet hoşuma gitti. Ön camda tabii bir tık daha açık olacak ama komple aynalı olacak. Bunu uyguladıktan sonra da sizlere uygulama aşamalarını şimdi aşama aşama göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, bir maceranın daha sonuna geldik Süleyman abi. Aracımıza uygulama bitti. Bir BMW daha, bir Metal Grey, yeni adıyla Madico'nun Metal Grey uygulamasını yaptık. Şimdi Süleyman abi neler yaptık? Nasıl bir film? Madico'dan biraz bahset. Çünkü ben senden dinledim ve markayı çok şaşırdım. Yani gerçekten bizim cahilliğimiz <laughs> daha doğrusu diyeyim. Dünya üzerinde çok global bir marka, çok bilinen bir marka Madico. Artık Süleyman abi vasıtasıyla Türkiye'de de bilinen bir marka olacak. Çünkü Süleyman abi sen anlat geri kalanını, neden olacak?
Neden kardeşim Madico? 120 yıllık bir geçmişi var.
Evet abi.
Çok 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 eski bir film.
Ben buna çok gerçekten şaşırdım.
Evet, tarihçelerini falan asacağız. Posterleri gelecek çok yakında.
Evet abi.
Tanıtımlarını yapacağız. Neden Madico? Neden Madico?
Evet.
Biz başka bir markadan neden buraya geçtik?
Evet abi. Evet abi.
Bir de onu size anlatayım ilk başta.
Evet, onu izleyiciler de dinlesin.
<laughs> Onu aynen. Neden öyle? Çünkü çok geçmişi geniş ve çok yenilikli bir firma. Yani nanoseramiğin patenti Madico'da, metalleme filmlerin patenti Madico'da.
Evet.
Yani çok profesyonel bir firma. Yani çok üst düzeyde bir firma.
Evet.
Nasip oldu işte. Biz de artık tamamen Türkiye'de bayilerimizi oluşturacağız.
Evet.
Bayilikler vereceğiz. Bunların hepsini de yaparken evet.
Distribütörlük olayından da bahsedelim.
Biz
Çünkü Türkiye'ye artık Süleyman abi vasıtasıyla Madico markası tanıtılacak ve Süleyman abi vasıtasıyla diğer firmalar da oluşacak.
evet.
Türkiye distribütörü sensin artık resmi olarak herhalde abi.
Resmi olarak evet biziz.
Bu gerçekten gurur verici.
Gurur Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum abi senin de bu konuda. Gerçekten çok önemli bir adım.
Sağ olasın kardeşim.
Yani çünkü kökü 120 yıla dayanan bir firma, Amerikan menşeli bir firma ve bunun Türkiye distribütörlüğü buradan tüm Türkiye'ye yayılacak artık bu filmlerde. Bizim arabamıza ne uygulandı abi? Bunun garanti süresi nedir? Bunlardan sertifikası var mı?
Tabii ki sertifikasını da gösterelim.
Bunlardan bahsetmeni istiyorum.
Ondan sonra hem de filmden bahsedelim.
Biraz yakından alalım filmleri de, sizler de yakın çekimden görün arkadaşlar.
Biraz yakalım. Evet, senin en çok sevdiğin serilerden bir tanesi.
Evet. Bizim en sevdiğimiz abi ya.
Evet. Bu filmi Madico'da özel ha. Bu tonu ha, bir tek Madico'da var.
Evet. Çok tonuna bayıldım zaten.
Başka da yok yani.
Gerçekten yani bu kalemun gibi.
Arasan da yok. Şu duruşa bakar mısın? Efekt, aynen efekt değişiyor. Döndükçe şu anda metalden, yeşilden, bak şimdi burada da siyah gibi duruyor.
Evet.
Ön camı da alalım.
Ön cama bir ton açık uyguladık herhalde.
Evet, ön cama bir ton açık uyguladık.
Hı hı.
Görüş açını daha net olsun diye.
Evet.
Yani yanlarda da hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama yasal olarak da
Sıkıntı yaşamayalım dedi.
evet yaşamayalım diye.
Bir de ısı konusunda nasıl abi bunlar?
Isı konusunda çok üst düzey performans. Bunu makineyle de ölçelim.
Heh, onu da şimdi seyirciler huzurunda.
Hatta makineyle neler yapıyoruz? Makinelerle neler yapacağız? Isı performansını gösterelim. Garanti belgesini gösterelim şu şekilde.
Evet. Sertifikalı, garantili.
Evet.
Kaç yıl garantim var abi benim?
Bu filmin normal biz mecburen garanti süresi. Normalde ömür boyu renk garantisi.
Evet.
Biz 12 yılla sınırlandırdık.
Hı hı.
Ama bu filmin garanti süresi ömür boyu.
Ömür boyu.
Renk atmamazlığı ömür boyu. Burada da arkasında yazar bak.
Evet.
Metal Grey'in garantisi 12 yıl.
12 yıl. Evet, şurada göstereyim arkadaşlar.
Yani üst düzey
Bizim araca metal grey uygulandı. Evet, şimdi nasıl cam filminin ısı kestiğini, buna nasıl faydası olduğunu göstereceğiz Süleyman abi senin eşliğinde.
Burada tonunu gösteriyor, UV'yi kesiyor, bir de ısı zaten.
Hı hı.
Şimdi bir yapalım bakalım ne kadar ısı kestiğini görelim. Arkadaşlar %96.7.
Vay be.
Isı performansı muhteşem ötesi. UV'ye bakar mısın?
Gerçekten %100.
%100. Bu da tonu.
Tonu.
%17 tonunda oldu. Ama birleşince.
%17 tonunda. Gayet güzel.
Üst düzey.
Yani ısıyı da kesecek aynı zamanda.
Isı artık aracında ısı diye bir şey yok kardeşim. Yani ısı performansı içeride tabii bir de çok yeni olmasına rağmen metalli filmlerin kuruma süresi biraz daha geçti normal filmlere göre.
Çok güzel. Görüntü kalitesi de çok güzel. İçeriden görüntü kalitesi de çok güzel. Hı. Evet, evet.
O da bittikten sonra kuruduğu zaman daha da netleşecek.
Anladım abi.
Film oturduğu zaman kusursuz bir görüntüsü var.
Bir de bu...
Zaten en büyük Madico'nun en büyük özelliği optik olması.
Hı hı. Hı hı.
Onyx diye bir serisi var. Dünyada ödülü var.
Anladım abi.
Yani bu serilikte, netlikte çok üst düzeyde bir film. Zaten amaç burada devreye giriyor zaten.
Anladım. Bir de dış korumasında abi, arabanın kaporta korumasında özellikle bahsettin.
Evet.
Seyircilere de şimdi Madico'nun o ürünleri var mı? Hangi ürünler var?
Var tabii ki.
Dış korumada neler yapıyorsunuz?
Tabii dış korumada Protect var.
Evet.
Komple PPF'i.
Hı hı.
Tek zaten Protect. Zaten tek diyoruz ya Protect.
Evet. <laughs>
220 mikron olup çok net olup 12 yıl garantisi olan bir şey. Bir de dünyada tek Madico'da olan Clearplex ön cam koruma filmi.
Hı hı.
Yani başka markalarda yok.
Hı.
Bir markada var.
Hı.
12'de net değil. Netlik problemi var.
Hı hı.
Koruması tabii ki bizimki kadar değil. Sadece öyle yapıyor ama koruma özellikle %100 Clearplex. Ön camdan biliyorsun Rolik'te, ondan sonra piste çıkan araçlarda ön camına çok taş alıyor.
Anladım. Hı hı. Evet.
Bazı araçların da camları çok çok üst düzeyde pahalı olduğu için ne yapıyoruz bunu?
Evet. Tabii ki de.
Korumak için Clearplex yapıyoruz. Bütün aracın ön camını tamamen taştan, darbeden koruyor.
O da güzel. Kesinlikle çok güzel bir şey.
Muhteşem bir ürünü var. Dışta da zaten dediğimiz gibi PPF'de de çok üst düzeyde.
Siz renk değişimi de yapıyorsunuz abi.
Parlaklık tabii biz
Çünkü belki bilenler, gerçi birçok kişi biliyordur daha önceki videolarımızdan da. Videoyu ilk kez izleyenler, bu araçla birlikte Amerikan Film Merkezi'ni ilk kez tanıyanlar için arkadaşlar, renk değişme, araç renklerinde değişme profesyonel olarak yapılıyor. Sayfalarını zaten ben Instagram sayfasını sağa sola bırakacağım. Gerçekten yapılan arabaları ve yapılan işçilikleri oradan takip ettiğinizde zaten üst düzey noktada Süleyman abinin. Gerçekten Süleyman abi bu konuda benim gözümde bir numara. Çünkü en önemli yanı da hep işlerinin başında. Yani Süleyman abi sabah 9'da gel buradadır. Yer üzerinde çalışır. Akşam kapatır, beraber gider. Hep işçilikte, hep başında duran bir insan olduğu için sıfır hata neredeyse. Ve ben
yani bu arabayı da bu kadar temiz yapan yani nadir ısrara yani bu kadar metal tabii canım, ön camında bu kadar hatasız, yan camlar
evet. <laughs> Ya ciddi bir işçilik yani. Çok çok mükemmel bir şey. Yani ben en çok şuna takılırım. Bakın şöyle şurayı göstereyim sizlere, bakın.
içeri açalım bak cam bak buradan aç buraya böyle gel, bu tarafa gel, bu tarafa gelelim bak kesime bakar mısın?
Hiçbir şey yok bak. Sıfır.
Sıfır yani onlar zaten orada.
Yani işte benim en çok takıldığım noktalardan birisi filmlerde.
Bu arabanın yaşı itibariyle camlarında biraz çizikler, fitilleri bu arabalarda ama kronik yani.
Evet, bayağı çizik var abi ya.
Ne yaparsan yap yani.
Evet, değil mi?
Bu arabada E60'da bu kronik bir arıza.
Hepsinde oluyor çizik.
Bunların arasında zamanla toz birikiyor. O da ne yapıyor?
Hı hı.
İndir kaldırlarda camları çiziyor.
Camlarımızı çiziyor.
Yani başka arabanın kusursuz bir işçilik oldu.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra muhteşem bir konfor alacaksınız. Şimdi kalan bir yerimiz var.
Neresi abi?
Yapmadığımız sunroofumuz var. Sunroof'u da yapacağız. Bütün ısıyı bu arabada keseceğiz arkadaşlar. <laughs> Sunroof'u atlamadık. Sunroof'u da yapacağız. Bu arabanın tamamen ısıyla bütün olan problemini çözeceğiz. Bir de tabii görseli çok muhteşem. Yani mükemmel ötesi yani.
Mükemmel. Mükemmel. Ben çok beğendim abi ya. Tonunu çok beğendim.
Öbür firmalarda 35'e kadar vardı.
Harika ya. Evet.
Şimdi bizde 20'si de var metallerin.
Evet. Çok güzel.
Şimdi ön camda 35 kullandık. Senin aracında normalde 50 kullanmamız lazım.
Evet. Ben koyu seviyorum abi.
35 kullandık. Evet. <laughs> Yanda da 20 kullandık.
Evet.
Ama bu bir tek Madico'da var.
Çok güzel. Bir aracımız daha böyle Madico'yla hayat buldu arkadaşlar.
Repliği de hayat oldu.
Gerçekten ben çok beğendim. Tonu beni cezbetti. Özellikle tonuna bayıldım. Süleyman abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yine misafirperverliğin bizi çok güzel ağırladı Süleyman abi. Sizlerin huzurunda bir kez daha Süleyman abime teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendisi benim yani beraber iş yaptığımız bir abiden ziyade abi kardeş gibiyiz.
Ayaklarına sağlık.
Her başımız sıkıştığında ararız, halimizi hatırımızı sorarız. Süleyman abi tam bir esnaftır zaten. Lakabı da esnaf zaten <laughs> Süleyman abinin bu arada camiada. Abi bir numarasın. Gerçekten sen bir numarasın.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Eline koluna sağlık abi. Çok teşekkürler.
Hemen sloganı çekelim. Bak ne diyoruz?
<laughs>
Boya değişen var mı? Hayır. Madico PPF var arkadaşlar. Orada da hemen bir gösteriş yapalım.
Evet.
Şovumuzu da yapalım arkadaşlar.
Şimdi burada kapatıyoruz.
Evet.
Amerikan Film Merkezi'nde kalın diyoruz.
Kalın diyoruz.
<laughs>
Evet kardeşim.
Evet arkadaşlar, arabayı şimdi kaporta boyaya getirdik. Aşama aşama devam ediyoruz. Cam filminden sonra şöyle bakın, tamponda şöyle olaylarımız var. Arka tamponda. Bu yüzden arka tampon boyanacak. Ve şu alt normalde bunlarda fabrika çıkışta beyaz geliyor ama biz bunu benim F10'da da boyatmıştım. B39 koduyla açık gri ile koyu gri arasında kalmış bir gri var. O renge boyayacağız. Ön tamponda da şöyle bir işlem yapılacak yerimiz var. Şunu da göstereyim sizlere. Görüyorsunuz şu noktayı. Bir lokal boyamız olacak. Bir de şu far üstlerimiz. Ben Umut abiyle konuştum. Far camları değişirse su alır. Herkes böyle diyor, su alır. Bu E60'larda çok buhar ve su sorunu oluyormuş. O yüzden bunları hallettireceğiz.
Şimdi Sefaköy'de Armoni Park'ın karşısında İrfan kardeşimizin yerine geldik. Kendisi daha önce Borusan'da bayağı iş yapmış. Bizim de arkadaşlarımız vesaire burada bayağı araba yaptırmıştı. Ben işçiliklerini çok beğenmiştim. Ve o yüzden irtibata geçtik. Dedik biz de yaptıralım burada. Şimdi numarasını sağa sola bir yere koyacağım arkadaşlar. Zaten işçilik sonrası görselleri de paylaşacağım. Videoları da göreceksiniz. Siz de zaten gördüğünüzde memnun kalacaksınızdır. Çünkü güzel işçilik yapıyor yani. Çünkü benim arkadaşlarımın arabasını daha önce komple boyanan arabalar vesaire bile oldu. Onlar da işçiliği görünce ben de ısrarla buraya gelmek istedim. Fiyat konusunda da bizden geleceklere yardımcı olacaktır. Eğer araçlarınızda kaporta boya işleriniz varsa gönül rahatlığıyla buraya getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, araç bitti. Arka tampon boyandı. Dediğim gibi şuralardaki olan hatalar gitti. Köpek kardeşlerimiz bir susmadı ama difüzör B39 kodu. Bunun kodu BMW'lerin arka difüzörleri, F10'ların vesaire bununla aynı arkadaşlar. Şöyle gam metal değil. Bakın yakından bakın. Gam metal değil ama gri de değil, açık gri de değil. Arada kalmış bir renk. Çok hoşuma giden bir renk. Orijinal koduyla gündüz daha aydınlık olunca göreceksiniz rengi. Bayağı hoş oldu ama olay jantlarımız. Jantlarımız gerçekten efsane. Bakın şöyle boyasına. Biz hiç söylemedik ama işini düzgün yapmak bunu gerektiriyor herhalde. İrfan kardeşim bak diskleri de boyamış. Şöyle kaliperleri de efsane bir işçilik, efsane bir boya çıkmış. Sıfır gibi artık jantlarımız sıfır gibi oldu. Yani bayiden çıkınca nasıl parlaklığında sıfırsa şu anda o parlaklığında da duruyor arkadaşlar. Farlarımızın üzerinde şöyle göstereyim sizlere. Bakın şu fardan göstereyim örneğin. Bu kadar alındı. Dediğim gibi far camı değişince buhar yapıyor, su alıyor diye biz de böyle yaptık. Efsane durdu ya. Maşallah. Bir de şurada bir şeyimiz vardı. Bu da lokal boyayla halledildi. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Şu an geriye kalanlar arkaların spacer'ları gelecek. FG Spacer'dan şimdi 2,5 santim civarı bir spacer sipariş ettik. Arka spacer'lar gelecek. Arka lastikler dışarıya verince şu an küçük duruyor bu jantlar ama çok daha büyük duracak. Ve üzerine de bu arabayı bastığımızda efsane bir görüntü elde etmiş olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi İrfan kardeşin numarasını sağa sola yine buraya bırakacağım. Her türlü araç boya işlerinde vesaire iletişime geçebilirsiniz. İşçilik burada görüyorsunuz. Ben beğendim, mutlu ayrılıyorum. Şimdiki durağımız Başaran ve Spacer. Evet, şimdi flanşlar takılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2 santimden daha fazla bir flanş. 2,5-3 arası bir ölçü. Gayet hoş duracak. Zaten şöyle boyanmıştı disklerimiz falan da. Boncuk gibi. Spacer'da takıldığında çok çok hoş duracak. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim fark bu. Bakın şuradan arkadaki farka bakın. Şuraya bakın. Gördünüz mü?
Daha tam oturmadı. Kirko'dan indiği için araba. İşte istediğimiz olay buydu. Tabii bu en çok basıldıktan sonra ön plana çıkacak. Çünkü şu aradaki boşluğu komple alacağız biz. İndireceğiz arabayı şuraya kadar. Basılınca daha da bir hoş duracak. Evet arkadaşlar, Başaran Amortisör'e geldik. Şimdi aracımıza coilover yapılacak. Coilover'da şuradaki şu boşluğu alacağız arkadaşlar. Lastikle çamurluğun arasındaki boşluğu. Arkaya biliyorsunuz spacer taktırmıştık, videonun geç saniyelerinde gördünüz. Şimdi arkaya da boşluk var. Bunların hepsini aldıracağız şimdi coilover'lar. Gayet güzel olacak. Coilover öncesi şöyle bir çekeyim dedim. Coilover'lar şunlar. Bunlar muayeneden falan geçiyor zaten. Görüyorsunuz numaratörlü. İstediğimiz ayara getirebiliyoruz coilover'ı. Her aracımızda yapıyoruz. Çok memnunuz. Bu araçta da Başaran'ı tercih ettik. Başaran yapacağız. Öncesi böyle, bir de sonrasını göstereceğiz sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle coilover'larımızı göstereyim. Görüyorsunuz Başaran coilover geldi, şöyle coilover'larımız. Bunları şimdi takıyoruz. Arkalara da bir pres işlemi yapılacak. Arka yaylarımızda soğuk pres yapıldı. Hemen ısıtma vesaire hiçbir şey yok. Burada zaten Kadir öyle bir işlem kesinlikle yapmıyor. Isıtma vesaire bir şey yok. Soğuk pres yapıldı. Spacer'larımızı, flanşlarımızı şöyle göstereyim. 2,5'luk. Direkt kitap gibi oturdu. Şimdi dediğim gibi ön coilover'larımız da muayeneden geçiyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ben defalarca araçlarımı muayeneye götürdüm. En üst noktaya getiriyorsun, muayeneye götürüyorsun. Muayeneden sonra tekrar indirebiliyorsun istediğin ayara. Burada zaten numaratör var, sayaçları var. Önceden dişli sayardık biz coilover'ların ilk çıktığı zamanlarda ama Kadir bunu geliştirdi. Şöyle güzel numaratör de burada var arkadaşlar. Evet, şimdi göstermek için en dipte indireceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şu an en dipte. Gerçekten Başaran bu yeni coil'i, 15 santimlik coil'i baya baya 18 janta bu kadar inmesi çok hoş durdu. Arka tarafı da göstereyim sizlere. Arka taraf bir tık daha oturacak şimdi. Çünkü arka tarafta şöyle söyleyeyim. El freni çekik olduğu için bir iki fren vesaire yaptığımızda arka taraf bir tık daha oturacak. Arka tarafı 3 santim civarı bastık arkadaşlar. Ama ön taraf şu an orijinalinden 15 santim daha dipte oldu. Bayağı da hoş oldu. Bildiğimiz kalite, bildiğimiz marka. Başaran gerçekten bu işte bambaşka. Evet arkadaşlar, coilover montajımız bitti. Şimdi Başaran'ın orada aralar biraz dar olduğu için burada geniş geniş size aracı göstereyim diye son görüntüsünü burada aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Lastikle anladığınız çamurluk arasındaki tamamen basıklık. Şöyle göstereyim. Burada bir tık lastiği içeriye aldık. O da güzel durması adına lastiği bir tık içeri aldık burada.
Hava bayağı rüzgarlı. Gerçi mikrofonla çekiyorum da umarım güzel çıkar. Şöyle önden duruşu, şöyle her açıdan size duruşunu göstereyim. Şimdi birçok kişi 18 jant küçük kaldı, 19 M5 koyulmasını söyledi. Instagram'da yazdılar, ettiler. Sizler de söyleyeceksinizdir. Ama arkadaşlar yani 19 M5 her araçta var. Bilmiyorum, çok beğeniyorum, çok beğeniyorum ama bir böyle bir değişik bir tarz deneyelim dedik yani. Şu an en son aşama çift egzoz görünümü kaldı. Şöyle yassı egzozlar var biliyorsunuz, bunlar da orijinal. Biz bunu çift egzoz görünümüne kavuşturacağız. Yani iki tane şurada, iki tane sağlı sollu görüntü olacak. Güzel olacak. O da yakışacağını düşünüyorum. Arkalardaki 2,5 santimlik spacer arabayı gerçekten mükemmel derecede kalçalı gösterdi. Ama ufaktan sürtmeler var. Bunu bir yarım santim spacer'ı aldıracağız. Şu bakın görüyorsunuz, buralar hep lastik o kadar sürttü ki şuralardan bayağı bir sürtüyor yani. Arkaya biri oturmadığında bile sürtüyor. Oturduğunda tam sürtecektir. O yüzden arkadaki spacer 2 santimlik idealmiş. Onu da öğrenmiş olduk. 2,5 biraz etli ve kalın geldi bu arabaya. Son görüntü bu arkadaşlar. Dediğim gibi egzoz ucundan sonra da aracımız bitti. Bitiş aşaması böyle oldu. Çok fazla orijinalliğini bozmadık. Zaten altında coilover var. Coilover'la istediğiniz gibi yükseltip eski orijinal ayarına da getirebiliyorsunuz. Arkadaki spacer'ları da söküp eski orijinal ayarına getirebiliyorsunuz. Bu coilover'la ilgili arkadaşlar, yani ben sürekli Başaran'da yaptırıyorum. Çok da memnunum. Ama bazı arkadaşlar hep yorumlarda böyle çok bilmiş bir tayfa var. İşte KW niye takmıyorsun, onu niye takmıyorsun, bunu niye takmıyorsun? Arkadaşlar biz Türkiye'de yaşıyoruz ya. Bir de benim yaptığım araçlar genelde dizel, aile araçları bunlar, anladınız mı? Bunlar her gün piste çıkılacak derecede araçlar değil. KW vesaire bunları kullandığım araçlarım da oldu. Örneğin S2000'de vardı. Ama sert abi, sert yani. Bunlar günlük kullanıma uygun şeyler değil yani. Ve Türkiye'de de güzel işler yapılıyor. Başaran'dan ben yani şimdiye kadar siz duydunuz mu bilmiyorum da Başaran coilover kullanıyorum diye takla attım. İşte yay fırladı, yay ezildi, araba düştü, değişik şeyler oldu diye bir şikayet duymadım. Ama yani yabancıysa iyidir. Ben bakın KW ya da diğer markalar kötü demiyorum. Ama ülkemizde de güzel şeyler yapılıyor ya. Bunları bence bir azmedin ve kabullenin yani. Biz her aracımızda kullanıyoruz. Defalarca uzun yola gittim. Defalarca şehir içi kullandım. Kilometrelerce yani belki 50-60 bin kilometrede değişik değişik araçlarda ben Başaran coilover kullandım. Ve hiçbirinde bir sıkıntı yaşamadım. Sattığım kişilerde de sıkıntı yaşamadık. Yani haberim olurdu illaki. İnternette de hiç öyle bir haber okumadım. Başaran coilover var diye öyle oldum, böyle oldum, devrildim, takla attım diye. Yani bazı şeyleri kabullenin ya. Tamam KW bunlar ama dünya para arkadaşlar bunlar. Biz Türkiye'de yaşıyoruz ya. Bir arabaya coilover yaptıracaksın KW 50 bin lira, 60 bin lira. Hadi taktırsanıza kurban olayım yani. Euro dolar kuru yüzünden Dışarıdan geliyor biliyorsunuz. Artı gümrük vergisi osu busu 50-60 bin liraya geliyor. Ve günlük kullanımı hiç uygun şeyler değil. Bu araba 520 dizel. Aile için üretilmiş 2000 dizel motorlu bir araba. Bu araba M5 değil ki. Bu araba M5 olsa başaran taksak eyvallah, onu da anlarım. Ha ben yine de takılabilir, ona bir şey demiyorum. Ama yani bu araba kalkıp da fazla abartmamak lazım. Bu tarz düşünceye sahip insanları anlamıyorum. Gerçekten anlamak da istemiyorum yani. Ama bizim keyfimiz bu. Bizim tarzımız bu. Ben tarzımı yansıttığımı düşünüyorum. Siz beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlarda da yazarsanız arkadaşlar, tek tek yorumlarda da konuşalım. Bu videoluk bu kadardı. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.